Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, evet, Süper Lig kadromuzla eFootball'a devam ediyoruz. Ee, şey sağ açımızda biliyorsunuz Aboubakar oynuyor. Ee, ama şöyle bir şey. Şimdi Aboubakar altmış yedi oynuyor. Bayağı kötü oynuyor. O tarafta yani normal iyi ama o tarafta kötü oynadığı için bir transfer e, şeyi yapacaktım. Burada Tete'yi almak istedi canım. Çok güzel gözüme çarpan bir oyuncuydu. Ama bir bakalım ne oldu. E, bunu alırsam Fenerler diyecek ki senin ben ta gelmişinin geçmişinin ben ta koyayım falan dersiniz. Çünkü haklı da olursunuz. Çünkü arkadaşlar e, Hakim Ziyech'i transfer ettik. Orta sahada iki Galatasaray, e, forvette bir Galatasaray, defansta bir Galatasaray. E, sağda Osayi var, solda Masuaku, kalede Fener. O yüzden şey dersiniz diye Cengiz Ünder'i alıyorum. Ama gerçekten çok iyi ve çok güzel bir oyuncu. Onu da söyleyeyim. Ve arkadaşlar e, şunu da alacağım. Biliyorsunuz e, bedava kutu verildi. Oyunda, yani girmeyenleriniz bakabilir. Bir tane böyle bedava kutu verildi. E, İngiliz liginden yeni böyle bayağı yüzlük iyi adamlar geldi. Ve e, biliyorsunuz bir önceki bölümümüzde şu görevlerden e, elli futbol parası geldi ve ben de yaptım bu işte. E, ve ben de yaptım arkadaşlar. E, ve şey Ha, bir sonraki videoda açarız dedim. Bunların ödülü de çok iyi değilmiş. Bu da her bizimki miydi bakayım? Evet tamam, bu normal. Evet arkadaşlar, o zaman biz maçımıza geçelim. Tabii ki de şu bedava kutuyu açarak dört yazıyor çünkü şu kötü kutulardan da var, göstereyim ben şunlardan. Bunlar yani biliyorsunuz kötü. Hani o yeni başlayanlar için iyi ama şu an benim için kötü yani. Hemen geçiyorum. Hani boş boş gözükmesin diye açıyorum. Neyse videonun sonunu açarım, boş zaman olmasın. Evet. Ya çok güzel ya. Bakın. doksan dokuz Beckham. Pardon, doksan dokuz mu? Yok. Orada doksan dokuz yazıyor. yüz iki yüz üçlük Beckham var ya. Abi yüz birlik Makelele. Rosic. Of. Videoda çıkarsa çıldırırım. Hadi be. Hadi be.
Evet. Çıkar mı hiç? Ama yüzde futbol paramı da buna vereceğim. Evet. Bu da gerçek. Açıyorum. Açtım. Hadi be. Lütfen. Evet. Yüzde futbol parası da çöpe attığımıza göre videomuza, yani arkadaşlar maçımıza geçelim. Üzüldüm ya. Üf, o kadar kazandık. Şu Beckham çıksa çıldırırdım videoda. Ama nerede? Hayaller. Beckham Makelele çıktı lan tekte. Gerçekler. yetmişlikler yine verdi oyun. İşte gerçekler. Ah be oyun be. O kadar emek harcadım. Bu oyunu çok fazla oynadım. Ama kader kader. Hadi maçımıza. Pardon pardon pardon. Hadi maçımıza geçelim diyecektim ya. Bir dakika, şeyi unuttuk. Cengiz'i. Cengo. Kime atalım? İlk on bire koyacağız da. Hayır, Caner Erkin zaten çok oynamıyor. Tamam. Cengiz'i bir basalım birazcık. Güzelce. Bir dakika, seviye antrenmanı olmuştur belki. Hani görevleri aldık ya işte, tamam. Bir tane de çok iyi olmayan bir oyuncuyu veririz. Üstüne olur biter. Evet, şöyle. Uzmanlık aktarımı. Çok iyi olan birisinde yetmişlerin içinde yetmiş ikilik bir adam vermek istiyorum. Oha, Leva'yı vermem. Evet. Lorenzo'yu versem mi? Vereyim ya. Boş ver. Tamam. Verdim. Evet. Bak Cengiz, sana çok fazla şey verdik. Bütün antrenman puanlarımız da gitti. Sen bir doksan iki olman lazım. Tamam. İyi. Da bir dakika. Verdim ya. İnşallah kaleye vermemişlerdir. Bir dakika. Sıfırla deyip yaparız da bir dakika. Tamam. Sıkıntı yok.
doksandan hiç fazla gelişmemiş. Hani oluyor ya. Neyse tamam, iyi iyi. İyi. No problem. Bayağı iyi Hakim Ziyech, Cengiz. Bayağı yani arkadaşlar bu takımın teknik direktörü benim, yani Utku. Ya gerçekten bence bu takımı efsane bir şekilde arkadaşlar tanıtıyorum. Yani ayakta tutuyorum. Ya şu transferlere bak ya. Hakim Ziyech'ler, Icardi'ler, Abu Bakarlar, Cengiz Ünder'ler. Oh, oy. Aklımda yine transfer planları var. Edin Dzeko alamadı. Hakim Ziyech ilk maçında iki asist bir gol yapmıştı. Ona da helal olsun diyelim buradan. Gedson. Gedson alır onu. Helal Gedson. Cengiz. Ver pasını Edin Dzeko. Edin Dzeko verdi. Cengiz Ünder kaçtı. Cengiz. Güzel oynayacağım diyor Cengiz. Cengiz Ünder. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Tipi efsane benziyor. Cengiz Ünder. Bu arada gerçekten çok güzel bir gol arkadaşlar. Bu arada Cengiz çok istekli ya. İlk golünü attı bile. Bayağı iyi. Bravo, alkış. Bu arada Edin Dzeko da asist yapmış. Edin Dzeko'nun da payı büyük ha. O pası nasıl vermiş. Ama çok hızlı ya Cengiz. Çok kalite. Kalite kokuyor adeta. Çok güzel. Bravo. Evet, devam ediyoruz. Cengiz, Cengiz ayak koyamadı. Nelson. Nelson. Kalemedi Nelson. Verdi pasını Altay. Kalede değişiklik yapayım mı sizce? Yorumlara yazın. Hani onu söyleyin yorumlara derken Edin Dzeko, Edin Dzeko, Edin Dzeko, ah be Dzeko be. Tam başlık golüydü. Bakayım. Oy güzel ya. Of. Yani size söyleyeyim, ben oyuncularımdan bayağı çok memnunum. Sergio Oliveira açtı ortayı. Ziyech. Cengiz. Verdi Osayi. Osayi'nin de pası. Ziyech. Vurdu direkt. Aa, Ziyech de gol atıyordu derken yine Hakim Ziyech. Ziyech çok güzel verdi. Icardi.
Mauro, Emanuel, Icardi gollerine devam ediyor arkadaşlar. Bu adam gol makinesi diyorum. Adam leblebi gibi gol atıyor. Leblebi. Zaten gol de kralı yani. E, şu an süper şeyimizin. Bravo Icardi. Ama Edin Dzeko dediğim gibi bayağı iyi. Ama şu an gol kralı Icardi yani. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz. Abi bu Cengiz çok istekli davranıyor ya. Gerçekten çok istekli. Bayağı güzel oynuyor. Hop. Bakayım ortasına havası güzel de orta açtı. Edin Dzeko. Edin, Edin Dzeko. Bakın ilk günde böyle olmuştu. Zaha Ziyech'e asist yapmıştı ilk olarak. Sonra da Ziyech Zaha'ya asist yapmıştı. Şimdi Dzeko Cengiz'e asist yaptı. Asıl işte şimdi de Cengiz Dzeko'ya asist yaptı. Evet. Anlatmaya gerek yok. Ha bu arada arkadaşlar ee, sizce kimleri transfer edelim bunu da yorumlara yazın. Hani siz de yani abone olanlar bana, benim kanalıma abone olanlar e, mesela ben nasıl teknik direktörsem benim kanalıma abone olanlar da benim için bu takımın taraftarı. Hani her taraftar ister güzel transferler olmasını, herkes öneri verir. Hani siz de öneri verin ki daha güzel bir takımımız olsun. Atıyorum ama illa bak Süper Lig'den olsun, onu da söyleyin. Ziyech verdi pasını Icardi'ye, Icardi'ye, Icardi. Tekrardan son dokunuşunu, dokunuşunu attı Icardi'ye. Bu arada Ziyech'e bir asist daha yaptırdı. Icardi'ye bak be. Adam işte böyle leblebi gibi gol atıyor. Sonra da gol krallığında zaten oturuyor. Adam mis gibi yani. Ama Edin Dzeko bu arada bir altmış maç falan olsa bayağı Icardi'ye yakın olur. Hop. Vurdu. Kaleci Edin Dzeko vurdu. Ve gol, gol, golasso. Baksanıza bu da leblebi gibi gol atıyor yani. Bu adam bile atıyor. Sizce bu sene gol kralı kim olur? Yani Edin Dzeko oyunda leblebi gibi atıyor. Gerçekte de atıyor yani. Dün de attı. Dzeko. Ay.
Şöyle Gerson. Hadi be. Taç kimin? Bizim, yes. Altay kullansın tacı. Gerson. Gerson. Gerson çok hızlı gitti Gerson. Çekti topu Gerson. Girdi ceza sahasına. Vurdu şutunu. Abi ya gol olsa Altay Bayındır asist yapacaktı. Asist yapmış olacaktı Altay Bayındır. Yok artık ya, çok güzel olacaktı ama top dışarıya çıktı. Ve ilk yarıda arkadaşlar böyle bitmiş oldu derken abi hocam tamam bitti. Bence ilk yarı gayet iyiydi. Yani ilk yarı sonucu bence güzel oldu. Yorulan var mı? Yok. Yani iyi. Edin Dzeko bu yaşta bu kadar yorulması iyi. Hani tam ilk on birlik adam. İki üç golünü bir iki asistini yapacak. altmışa kadar oynayacak. altmışta tam adam gibi yorulup çıkacak. Hani şimdi çıkması saçma. Yine iyi bak birazcık var. Ama altmışta F çıkacak isim. Yani bunu buradan söyleyeyim. Yani Cengiz iyi vallahi ya. Ben Cengiz'i bayağı çok beğendim. Yani iyi oynuyor vallahi. Yedeklerde de çok güzel isimlerimiz var. Keremler, Zahalar, Mertensler, Fernandolar, Joao Pedro'lar. Bu arada Pedro'yu çok da oynatmamışız Süper Lig maçımız zaman kadromuzda. Neyse onu da oynatırız. Evet bu arada ben e, Futbol iki bin yirmi dört e, Futbol iki bin yirmi dört çıkalı bayağı oldu ve ben çok beğendim. Edin Dzeko verdi pasını Ziyech. Hakim Ziyech. Şöyle bir pas. Masuaku. Masuaku'nun da pası Icardi'ye. Icardi. Icardi. Açtı ortasını. Cengiz. Bu arada orta gerçekten bayağı güzeldi derken Cengiz de güzel attı. Yani dokunabildi o topa. O top böyle oradan Cengiz son anda ayağını kaçırsa oradan çok azıcık bir sıyırsa piu.
Oradan bakın gidecek de ayağını son anda uzattı. Ve gol. Bu arada Icardi efso açtı ortayı. Tam Cengiz'in ayağına. Bayağı iyi bir, yani çok güzel orta açtı. Şaheser. Bayağı iyiydi orta. Edin Dzeko aldı Edin Dzeko. Allah, kaptırma Edin Dzeko, helal Edin Dzeko. Verdi Cengiz. Ah be Cengiz. İlk maçında ilk bu takımda etkini yapacaktı Cengiz. Bu arada Süper Lig'i kavurduk yani adeta. Süper Lig'de kim şampiyon olur? Ee, bu benim oyunda ligde olsa bayağı kötü olur. Çünkü e, bütün Süper Lig'in ana takımlarından her şeyi aldık, savurduk. Yani Icardi'ye verdi Edin Dzeko. Edin Dzeko'nun da pası Cengiz. Ah be Cengiz. Offside'da Cengiz Ünder. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bu arada altmış birinci dakikaya geldik. Buradan Trabzon'a selam. Şöyle oyunu durduralım artık. Şöyle. Bir Icardi çıksın, Zaha girsin. Fızret Zaha. Bu bir. Şöyle. Cengiz Ünder çıksın. Abu Bakar girsin. Hmm, Ziyech'i çıkartmayacağım. Gerek yok. Yani Sergio Oliveira çıksın. Fernando girsin. Forvet'e kimi koysak? Ay Serdar Dursun koyalım. Edin Dzeko çıksın. Serdar Dursun girsin. Şöyle de Amartey çıksın. Serdar Aziz girsin. Oynasınlar diye yapıyorum bu arada bazı o defansları falan. Çünkü arkadaşlar e, şey oluyor. E, Serdar Aziz'i neden koydunuz? Sonra Amartey'e neden çıkıyorsunuz? Bir önceki videomuzda da, yani Süper Lig videosunda ne yaptık? Nelson'u çıkarttım. Ee, şeyi koydum. Hem Nelson sarısı vardı. Nelson'u çıkartıp Serdar Aziz koydum. Şimdi Amartey'i çıkartıp Serdar Aziz koydum. Serdar Dursun aldı. Uy, çok güzel ayak koydu. Ve golünü de attı. Helal. Güzel gol. Ayağına baksanıza, orada ben herhalde şey dedim. Hop. Çok güzel koydu ayağını ve vurdu. Golazo. Bravo.
Bu arada maç yedi sıfır, bayağı iyi. Atıyoruz yani golleri. Aboubakar. Yeni girdi oyuna Aboubakar. Oy güzel. Ziyech. Ziyech'in de pası. Uy. Masakı Kurra. Kurra ne ya? Quaresma'ya bir selam. Masud'a verdiye. Fırfre Zaha. Zaha. Hop dedi Zaha. Bırakma be topu be. Fernando o top orta sahadan geçmez diyoruz. Çünkü sağlam bir orta sahamız var. Derken yine geçmedi. Aboubakar, Aboubakar. Bu Ziyech mi lan? Ziyech'e takıldık ya. Ne yapıyorsun Ziyech? Osayi Samuel ileride yakalandı derken Serdar. Serdar'ın da pası Masuaku. Masuaku da verdi. Serdar, Serdar Dursun. Fernando. Fernando aldı diyecektim tam. Nelson. Nelson hızlı çıktı Nelson. Ama kaptırdı. Şöyle aldık. Fernando verdi Serdar. Zaha, Fivre Zaha. Zaha verdi. Ziyech. Hakim Ziyech. Çekti topu. Açtı ortasına. Gedson. Gedson Fernandes. Bu arada Ziyech efsane asist yapıyor he. Adam asist kralı gibi bir şey. Durmadan asist yapıyor. Adam iki maçta dört beş asist yaptı. Ve gol de atıyor adam ya. Maçta atamasa da yani bir önceki maçımızda attı. Değil mi arkadaşlar yani? Bayağı mükko. Gedson Fernandes çok güzel vurdu. Bravo Gedson. Evet artık doksan artı bir olmuş. Aman doksan artı birde gol olmuş. Serdar Dursun alamadı. Zaha artık maç bitecek. Zaha. Kaptırma Zaha. Fernando verdi Serdar Dursun. Serdar. Ah be. Faul tamam. Sarı kart Serdar Dursun'a. Sarı. Uf. Ah be ya.
Abubakar. Bu arada Abubakar'ın çok ismini söylemedik. Yine derken yani altmış ikide girdi. Ama seksenlerde girmiş gibi bir oyun oynadı. Yani. İşte bu yüzden yani ilk on bir değil. Ha, iyi mi? İyi. Çok iyi. Ona ben bir şey demem. Ama oyuna göre en iyi kim olmuş? Cengiz Ünder. Ama yıldız alan Icardi olmuş. Icardi attı golü. Ha. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Yine çok güzel bir maç oldu. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.